Evet arkadaşlar, şimdi yemeklik tavuk nasıl kesilir onu anlatacağız. Önce tavuğumuz tam olarak aldık. Tavuğun şu arka kısmını atacağız. Bu çöp kısmı. Şurada da biraz yağlı kısım var, bunu atacağız. Şimdi böyle gördüğünüz gibi tavuk tamdır. Şu kanatlardan şöyle tuttuğunuzdan şuradan şöyle kıkırdaktan kesiliyor. Uç kısımları şu şekilde kıkırdaktan hemen atıyor. Şu şekilde kanat. Kanadı da şöyle ikiye böleceğiz. Şöyle bir tamam. Yemeklik şimdi. Yine aynı şekilde kıkırdaktan kestik. Hemen atıyor zaten, zor değil. Şöyle damarı buldunuz mu hemen atıyor. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi ayak kısmından şöyle bir darbe, şöyle bir darbe. Kendisi kıkırdaktan hemen atacak. Evet, gördüğünüz gibi buradan hemen kendiliğinden atıyor. Şimdi şuradan kestiğimizde şu baget oldu. Bir kere bir kere. Bir kere. Şu şekilde yemeklik olursa şu kısmında uçları şöyle atacağız. Şöyle atacağız. Tamamdır. Şunu şöyle aldık. Bunu bıçakla da yapabilirsiniz. Tahtarayla da yapabilirsiniz. Zor bir şey değil. Şu şekilde şöyle ikiden bunu şöyle tam ortadan ayırdık. Bunları şöyle iyi. Biraz daha küçük de edebiliriz. Şu şekilde iyi. Fırın için. Şunu yan vuruyoruz. Kaburgaları şöyle yan vuracağız yemek için. Izgara için düz vuracağız. Yemek için yan vuracağız. Ee, şimdi göğüs kısmı şu deriyi alacağız. Deriyi al, almayanlar da var, sevenler var. Biz alacağız. Genelde alıyoruz. Alınıyor. Şunu aldık. Ters çevirdik. Yemeklik için tam ortadan vuracağım. Izgarayı sonra anlatacağız. Bu yanlarda alacağız.